Eğitim Araştırmaları kitabının yirminci bölümü olan e, araştırma raporunun hazırlanması ve A P A, e, A P A e, stili kullanım kılavuzu bölümüyle e, dersimize devam edeceğiz. Şöyle kısaca A P A e, kılavuzu diye başlayalım. E, burada bir <clears throat> araştırma yapıldıktan sonra artık araştırma raporu hazırlanmasında ve yayınlanmasında e, içeren bir e, yani artık göndereceğimiz son aşamaya geldiği zaman göndereceğimiz derginin e, dergiye iyi karar verilmeli. İyice düşündükten sonra göndereceğimiz dergiye karar vermeli. Burada araştırma raporu hazırlanmadan önce işte çalışmaların hatalardan arınık olup olmadığı ve yayınlanmaya e, gerektirecek kadar önemli olup olmadığı. Yani burada çalışmamız hatalardan arınık mı? Yani hatası az mı yani? Veya gerçekten değerli bir e, ürün mü ortaya çıkardık? E, bunlar e, yapıldıktan sonra kendi öz eleştiri ya da ortaya çıkardığımız artık araştırmanın e, eleştirisi yapıldıktan sonra ve gözden geçirmeler tamamlandıktan sonra, bunlar emin olduktan sonra e, araştırma raporunun yazım aşamasına geçmemiz gerekmektedir. Şimdi burada araştırma raporunun hazırlanması ve e, yürütülen çalışmanın nicel e, veya nitel olup olmaması, e, çünkü buna e, bağlı olarak bazı e, farklılıklar arz edebiliyor. Çünkü ikisinin de yazma stili niceleme veya nitel e, raporun hazırlanma stilleri farklı olabiliyor. İşte burada çeşitli e, yöntemler veya yaklaşımlar e, kullanılabiliyor. Şimdi burada bununla alakalı e, araştırma raporunun yazımıyla alakalı bazı genel ilkeler var. Evet, bu ilkeler araştırma raporunun yazımının e, <clears throat> araştırma raporunu yaz, yazmanın belki de en <clears throat> işte burada araştırma raporunun e, en başta gelen, gelen ilkesi raporun okuyucuya iletişim sağlayabilecek bir şekilde açıklıkta olmasıdır. Yani burada e, okuyucu bizim hazırladığımız raporu kesinlikle anlamalı, açıklayıcı olmalı, yoksa hazırladığımız şeyler burada boşa gitmektedir. İşte burada yine iyi yazmak için kullanılan dil e, ve e, sunum için e, gereken dikkat ve ilgi gerektiren bir iştir bu kesinlikle. İyi yazma e, becerisi zaman içinde elde edilen gelişimsel bir süreçtir yine. İşte burada araştırma raporunun yazılması e, ifade e, yalınlığını ve akıcılığını ifade e, etmektedir. Bu gerekmektedir. Çünkü burada e, işte ifadenin akıcı olması, belirsizlik, işte değişken konular, zaman, e, kişiler, yani okuyucunun e, kafasını karıştırabilecek tüm şeylerden e, kaçırılması olayıdır. Bundan kaçınılması olayıdır. Çünkü dediğimiz gibi bu işin e, anlamlı olması gerekmektedir. Açık olması gerekmektedir. Çünkü okuyucu burada e, bir okuduğunda bunu anlamalıdır. Hani bu nedir, bu nedir diye sürekli kendi kendine sorular sormaktan ziyade bir okuduğunda bunun anlaşılması gerekmektedir.
İşte şimdi burada kullandığımız dil e, önemli. Burada dille e, başlayalım. Dil burada araştırma sonuçlarını ifade etmek için kullandığımız bu dil e, küçümseyici tutumlardan ve ön yargılardan e, kesinlikle arındırılmış olması gerekmektedir. Bu amaca ulaşmak için ise e, uygulamaya gereken e, üç kuralımız vardır. Bunlar özgünlük, e, e, duyarlılık e, ve <coughs> ve katılımcıların onayı. Şimdi özgünlükle başlayalım. İşte burada özgünlük adından anlaşılacağı gibi zaten hani bir başkasına benzememe e, olayı diye tabir edebiliriz. Çünkü burada e, işte ön yargılardan yine arınmış olması, doğru ve açık ke- e, kelimeleri seçmemiz burada son derece önemlidir. Burada tereddütte kaldığımız zaman e, daha e, özgün e, olmaktan e, olmaktansa yanlış yapmak daha iyi olabilmektedir. Şimdi diğer konu etiketler. Diğer başlığımız etiketler dil e, başlığı altında. <clears throat> Etiketler burada herhangi bir çalışmada katılımcıların tercihlerine işte saygı duymak ve katılımcıların tercih ettikleri şekilde, yani katılımcılar neyi nasıl tercih ediyorsa o şekilde e, kullanmak, bahsetmek önemli. Burada katılımcılar dikkate alıyoruz etiketler kullanılırken. İşte bu e, durum yine e, bilimde yaygın olduğu e, üzere katılımcılar nesnel olarak kategorize etmek gibi ya da e, kendi koşullarıyla denkleştirme gibi etiketlerden mümkün olduğunca kaçınmak e, gerekmektedir. Şimdi burada diğer bir e, başlığımız katılımcıların onayı. Evet, e, katılımcıların onayında <clears throat> burada çalışmamızda katılımcılar hakkında yazmak e, istediğimiz şeyler bu bölümde e, gerek e, yer alıyor. Şimdi burada araştırmada katılımcılar e, tanımlarken çocuklar veya işte ortaokul öğretmenleri gibi açıklayıcı e, terimler kullanmalıyız. Bu konuda da özgün olmalıyız. Şimdi burada dilden sonra diğer bir başlığımız bizim yayın stili. Yani dil mesela bir iki yayın stili. İşte burada yayın stilinde yine e, burada yayınlayıcı bir materyalin açık ve e, tutarlı sunumunu sağlamamız bizim için önemli. Çünkü burada yazarın kullandığı kurallar ya da ilkeler e, bu bağlamda değerlendirilebilir. Şimdi burada belli başlı ilkelerimiz vardır. Bunlara bakalım. İşte bunlardan bir tanesi noktalama. E, noktalamada buradaki temel e, kural cümle bittikten sonra işte e, iki boşluk bırakılması olayıdır. İşte italik harfler kullanımı var.
<clears throat> İtalik harfleri kullanırken de bilgisayarın içerisindeki o e, yani italik e, ne diyelim simgesinin, sembolünün olduğu e, o tıklayarak oradaki yani bilgisayardaki kendi italik e, sembolünü tıkladığımız zaman gerçekleşen o butonu kullanmalıyız. Diğer kısaltmalar. E, kısaltmalar da yani kısaltmaları e, mümkün olmadığı sürece kullanmamalıyız, ondan kaçınmalıyız. Çünkü burada sadece işte e, okuyucuya tanıt, tanıdık olması muhtemel e, olduğu zaman veya gerçekten büyük ölçüde eğer yer kazanmak istiyorsak kısaltmaları kullanmalıyız. Diğer bir şey başlıklar. <clears throat> Ee, başlıklar metnin e, düzenini göstermekte. Burada işte e, küçük harfli paragraf başlıklarının büyük harfli başlıkları ve geri kalan tüm harflerin küçük yazıldığını unutmamak gerekiyor. Diğeri bizim alıntı yapma olayı. İşte alıntı yapma durumu. İşte e, alıntılarımızı yaparken buradaki e, önemli olan iki tane kural vardır. Bu iki kurala uymak son derece önemli. Bu birinci kuralımız ise burada kırk kelimeden eğer daha az bir alıntı yapılacaksa bu alıntı e, metin içerisinde tırnak e, ile gösterilebilir. Yani göstermek durumundayız. Burada diğer eğer ikinci şey ise kırk kelimeden e, fazla ise tırnak göstermeden ayrı bir paragraf gibi burada bunu veriyoruz. Diğer şeyimiz sayılar. Sayılar onun altındaki numaralarla başlayan e, cümlelerde sayılar sözcüklerle ifade etmek gerekmektedir. E, diğer rakamlar için e, sayı kullanabiliriz. Diğer şeyimiz fiziksel ölçümler. Şöyle devam edelim. Fiziksel ölçümlerde tüm ölçümler e, için metrik sistemi kullanmak önemlidir. E, burada diğer işte sekiz metin içinde kaynak gösterme. yedi ise sekizinci başlığımız metin içinde kaynak gösterme. Kaynak gösterme. E, metin içerisinde kaynak gösterme olayı ise e, burada yazarın e, işte soyadıyla başlıyoruz. Daha sonra yayın tarihi ve ondan sonra da e, tarih e, yani yazan tarihini içerdikten sonra yazarın tarihini alıntı yapma yöntemini kullanıyor. Yani bu, bu da kendi Word içinde mesela var. Yani nasıl e, alacağımız, oraya girdikten sonra nasıl yapılacağı da yine Word içinde var. Şimdi diğer bir şeyimiz kaynakça. E, kaynakçada da okuyucunun e, ulaşabilmesi için araştırma raporlarındaki tüm kaynakların en sonunda, sayfanın en sonunda bildirilmesi. İşte, işte yazarın e, ne, ne oluyor? İşte ismi oluyor. Yani e, yani ismi de soy ismi geçiyor. Daha sonra ismini gösteriyor, baş harfini gösteriyor, yayın yılı, başlığı, e, ondan sonra yayın verileri, kaynak e, gibi diğer gerekli bilgiler burada içeriyor. Şimdi burada <clears throat> E, yazım biçimine değinelim. Burada yazım biçimimizde ise metin yazarken tüm belgelerde çift aralık kullanmak önemli. Tek bir aralık yazı tipini seçmeliyiz.